Hangi kahve, hangi tatlıyla içilir? Tatlara bak. Ya bende biraz hastalık var. Hem kahve, tatlı da çok severim. Yememeye çalışıyorum ama önerim size. Çikolatalı tatlılar yiyecekseniz bence filtre kahveyle birleşmesi lazım. Böyle cheesecake'ler veya meyveli bir tatlı yiyeceksiniz. Sütlü kahve de olabilir. Benim tavsiyem bütün tatları siyah kahvelerle, yani filtre, americanolar, espressolarla. Niye derseniz, ya tatlı bir şey yiyoruz zaten. Şey yapmasın, baymasın bizi. Filtre kahveler çok çok güzel oluyor. Tabii herkesin damak tadı yine değişik olduğu için bunu size anlatmak istiyorum. Mesela çikolatayla filtre kahve muhteşem bir şey. Sütlü kahve içenler çok var. Latte'ler, cappuccino'lar onlar. Ya cheesecake yiyecekseniz, meyveli bir kahve <laughs> meyveli bir kahve yiyeceksiniz, meyveli tatlı yiyecekseniz ona göre sütle yapabilirsiniz, sütlü kahveyle yapabilirsiniz. Çikolatalı pastaları filtre kahveyle deneyin. Muhteşem bir tat bulacaksınız. Yiyin, deneyin, için, en iyisi neyse devam edin onunla. Ama amacımız ne? Bol bol kahve içmek, bol bol kahveli günler diliyorum. Ya bunlardan bir tanesini gömeceğim ben birazdan. Çünkü önümde duruyorlar. Kahveyle de güzel gittiği için herhalde meyveli ismimi yazmışlar üstüne. Bol kahveli günler dilerim.